Çok insanın hayatına dokundular ki işte o yüzden bunları böyle korkuttular. Bu yüzden bu ülkenin geleceğinde bizim başkanlar var, Ekrem başkanlar var. Bu yüzden darbenin hedefindeyiz ama inadına direneceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. doksanlarda Gazi'de yaşananlar dün gibi. O zaman bu ilçenin barışını, kardeşliğini hedef aldılar. Şimdi de maalesef bu ilçe uyuşturucu çetelerine teslim edilmeye çalışılıyor. Uyuşturucu artık ilkokul önlerine kadar inmiş durumda. Her birimize, aileler evladımızı bu illetten kurtarın. Artık okul önlerine kadar geldiler, bir şeyler yapın diyorlar. AK Parti'nin bu kara düzeni kuruldu kurulalı. Bu kara düzen, bu kara düzen kadına iyi gelmedi, çocuğa iyi gelmedi, çevreye iyi gelmedi, ormanlara, derelere iyi gelmedi, emekliye iyi gelmedi, emekçiye iyi gelmedi, esnafa iyi gelmedi, köylüye iyi gelmedi. Ama böyle güvenlik konusunda, uyuşturucu konusunda Türkiye'ye, İstanbul'a, bilhassa Sultan Gazi'ye hiç iyi gelmedi. Dünya, dünya öyle bir noktada ki, öyle bir noktada ki uyuşturucudan, uyuşturucudan bütün dünya yaka silkiyor ve bütün dünyada organize suç endeksi diye bir endeksle başta insan kaçakçılığı, uyuşturucu ve silah kaçakçılığı yakından takip ediliyor. Dün grupta söyledim. Daha birkaç gün önce iki bin yirmi beş yılı raporu yayınlandı. yüz doksan üç ülkeden Türkiye yüz seksen üçüncü sırada. En çok suç işlenen onuncu ülkeyiz koca dünyada. Bizden daha çok suç işlenen ülkeler Myanmar, Meksika, Kongo, Nijerya, Lübnan, hepsi bizim önümüzdeki birkaç ülke. İnanmazsınız, Irak gerimizde, Irak'ta daha az suç işleniyor. Afganistan gerimizde, Afganistan, Kamboçya gerimizde. Öyle bir noktada ki Türkiye, insan ticaretinde merkez ülke.
Silah kaçakçılığında kaynak ülke, geçiş ülkesi, varış ülkesi. Uyuşturucu maddelerde hem transit ülke hem hedef ülke ve ülke içinde kaptagon ve metamfetamin kullanımı, yani ucuz sentetik uyuşturucu kullanımı patlamış noktada. Öyle bir noktadayız ki bununla mücadele etmek bir yana, ediyormuş gibi yapıp bir takım çetelerin fink atması, korulması, kollanması herkesin dilinde. Her gelen yeni İçişleri Bakanı bir öncekini bununla iyi mücadele etmemekle, çetelere yol vermekle suçlayıp arkadan bilgiler sızdırıyor. Bu da önceki de daha önceki de. Niye? Hepsini atayan aynı kalem, aynı kişi. Eğer AK Parti'nin, Erdoğan'ın bu konudaki mücadelesi samimi olsa bu işin kökünü kazımak bir kararlılık ve an meselesi. Ama bir elini bir çeteye, bir omzunu bir suç örgütüne dayamış, adalet dayatmak yerine siyaset dizayn etmekle uğraşanlar memleketin bu büyük sorununu görmüyorlar, çözmüyorlar ve maalesef Sultan Gazi'yi de büyük bir tedirginlik içinde yaşatıyorlar. Bu iktidar döneminde mücadele edilen bir tek suç var. O da AK Parti'ye demokratik tehdit olma suçu. Erdoğan'ı yenme suçu. Bu suçun faili Ekrem İmamoğlu. Bu suçu üç kez üst üste İstanbul'da işledi diye. Dördüncüsünde de Tayyip Erdoğan'ı yenecek, emekliye sevk edecek diye o bu gece burada değil, Silivri'de yatıyor işte. AK Parti'yi yenenler içeride. AK Parti'yi eleştiren gazeteciler içeride. AK Parti'yi protesto eden gençler içeride. Ama uyuşturucu baronları dışarıda, torbacılar köşe başında. Torbacılar köşe başında, baronlar yatta, kontrada, Ekrem Başkan Silivri'de iki bin üç yüz elli iki yıl istiyor Ekrem Başkan'a. Tek suçu onu yenmek oldu diye. Tek suçu onu yenmek oldu diye.
Bir kez daha söylüyorum. Erdoğan yıllar önce biz bu ülkeyi şirket yönetir gibi yöneteceğiz demişti. Hakikaten de bu konuda dediğini yaptı. Ülkeyi iki bin on sekiz yılında ülkenin yönetimini bir tek adam rejimine çevirirken örneğin Sağlık Bakanı atadı, özel hastanesi var. Turizm Bakanı atadı, otelleri var, tur şirketleri var. Döndü, Milli Eğitim Bakanı atadı, özel okul zincirleri var. Ülkeyi gerçekten bir şirket gibi yönetmeye başladı. Şirketinin adı Kadaş. Duydunuz mu? Kadaş. Kara Düzen Anonim Şirketi. AK Parti'nin kara düzeninin anonim şirketinin adı Kadaş.